Sırada Avusturya Türk İş Adamları ve Sanayicileri Birliği yeni başkanı Edip Bayazıtlıoğlu'nun olması nedeniyle düzenlenen bir basın toplantısı var. Bu basın toplantısına kameralarımızı çeviriyoruz.
Avusturya Türk İş Adamları ve Sanayiciler Derneği'nin yeni yönetim kurulu basınla tanışma toplantısı düzenledi. Avusturya'da yerleşik bir grup Türk ve Avusturyalı Türk girişimciler tarafından 1995 yılında kurulan Avusturya Türk İş Adamları ve Sanayiciler Derneği ATİS'in üyeleri tekstil, turizm, finans, inşaat, uluslararası ticaret ve serbest meslek gibi farklı sektörlerden oluşuyor.
Yeni dönemde yapacağımız çalışmalar tabii eskisi gibi faaliyetlerimiz devam edecek. Yeni dönemde her şeyden önce Avusturyalı üyelere daha çok ağırlık vermek istiyoruz. Nedeni de şu an bizim derneğimizin bir hani sadece Türk İş Adamları Derneği havası var. Aslında ismimiz de söylediği gibi Türk ve Avusturyalı İş Adamları Derneği. Onun için de daha çok Türkiye ile çalışan Avusturya şirketlerine yönelmek istiyoruz ve onlarla zaten konuşmaları da yaptık. Bunun yanı sıra yine Türkiye'den ekonomi camiasından değerli konuşmacılarımız gelecek buraya ve Türkiye'ye ve başka Avrupa'nın başka memleketlerine yine aynı konumda olan dernekleri ziyaretlerimiz olacak. Bunun yanı sıra işte spor faaliyetlerimiz olacak. Eylül'de bir golf turnuvası düşünülüyor. Yine bir iki fotoğraf sergimiz olacak. İşte bir tanesi hatta yakın zamanda yapmayı düşünüyoruz. Bunların yanı sıra biraz daha canlandırmak istiyoruz açıkçası. Yani Türkiye'nin yüzünü daha böyle bir değişik şekilde Avusturya piyasasında göstermek istiyoruz. Bizim hatta yeni dönemde bir çalışmamız olacak. Bundan 3 sene önce kurulma şartıyla olan şirketlerin üyeliklerinde sadece yarım üyelik aidatı alınmak olarak, yani genç şirketlere, genç girişimci arkadaşlarımızı teşvik etmek için de ve bu camiadan faydalanmak için ve bu camiada yer alabilmeleri için de böyle bir program düşünüyoruz. İnşallah da bunu yakın zamanda şeye geçireceğiz, hayata geçireceğiz.